Bas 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 kayda bas abilerim, ablalarım, kardeşlerim, bebeğim sular. Abi başlattık, Cem Bonanza'dasınız. Cem Bonanza'dasınız. Nereden anlayacaksınız biliyor musunuz? 1000x'i gördüğünüz yerden. Nice. <laughs> Abi bundan daha hızlı bir başlangıç yeryüzünde yok. Yer uzayda yok, uzayda. Uzayda yok bundan daha hızlı bir başlangıç. Let's go baby. Hadi bakalım. Abi Cem Bonanza olarak Sweet Bonanza'nın hakkını ödemeye geldik. Dur bakalım o da hakkımızı da alabilecek miyiz diyorum. Sensational'ları gördük, 1000x'leri gördük. Şu anda gayet güzel. En sevdiğim ekran ile karşı karşıyayım. Bir kul daha neler istesin, bir oyuncu daha ne istesin. Keşke bütün oyunlarda her seferinde ya da Sweet Bonanza'da her seferinde böyle bu şekilde ödemeler yapsa, bilmem ne zaman olacak olmayacak. Sadece bu bir hayalden öteye geçemeyecek. Bu da benim saçma ütopyam. 32 bin lira 8 spin daha kaldı. Var mıdır daha devamı? Merak ediyorum açıkçası. Hadi yavrum. Hadi yavrum ıkın az daha. Az daha ıkın. Hadi oğlum, hadi devam. Şimdi bu 44 bin lira ödedi mi? Ödedi. Başlar başlamaz bu kadar artı gerçekten güzel bir şey. 69 bin lira en sevdiğimiz rakamlardan bir tanesi. 25 bin lira. Selamun aleyküm. Hadi amına koyayım. O nasıl geldi lan öyle? <laughs> Ananı sikeyim. Oha. Oha. Amına koyayım. Abi nefesimi tuttum dalmışım. Yemin ederim var ya, nah diye nasıl düştü ya. Ya sen harikasın. Bu kadar 1000x, tamam mı? Bu kadar 1000x. Pragmatikte yok ya. Pragmatik bu kadar üretmedi lan. Güzel, çok güzel. 231 bin lira bir daha lan. Madem öyle bir daha dur, bir daha susma totemi yapalım.
Hadi oğlum, haydi oğlum. Tekrar, tekrar. Devam et bu şekilde yavrum lütfen. Aa, bu defa olmadı. Nazar değdi, nazar. Nazar değdi vallahi. Hadi yavrum, hadi yavrum, hadi yavrum lütfen. Lütfen, lütfen, lütfen. 4000 lira bu olmadı. 25.000 lirayı tüketmişiz canlar. Yani iliğini kurutmuşuz. 37.000 liradan bir daha bir deneyelim beraber gelin. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Sırada yeni sarımızı deneyelim bakalım ne olacak. Çok iyi, çok iyi geldi. Buralarda 6 spin daha var, çıkartırız herhalde.
Nice.
Hadi yavrum, hadi yavrum. Hadi bebeğim su. 38.000 lira. 38.000 TL. O zaman 37.500'den tekrar devam. Devam edelim, devam.
Oha! Oha!
Nice.
Hadi yavrum. 35.000 lira. Güzel. Burası da iyi oldu. Burada 1000x göremedik ama fena değil. Yani zarar yazmadı. Tekrar denenir. Öyle söyleyeyim. Tekrar denenir.
Nice.
Hadi yavrum. Artı 5 verdi. Aha. Yapma. Devam. Devam. Devam yavrum. Çok iyi. Kırmızı elmam gelsin benim yavrum.
Nice.
Kırmızı elmayı kırmızı kalbe tercih ederdim. Aslında ben kırmızı kalbi de sevmiyorum biliyor musunuz? Zaten her zaman sürekli yayınlarda söylüyorum. Benim için pembe şeker ya. Pembe benim için bambaşka. Yani pembe mi kömür mü derseniz pembe yani. Tabii bunun konumuzla alakası yok. Bu başka bir şeydi ama neyse bunu da buradan söylemiş olayım yani merak edenlere. Hadi oğlum. 46.000 liradayız. Artı 5. <laughs> Artı 5. Çarpanı yeğlerdim yalnız buraya. Onu söyleyeyim. Onu açık yürekli. Oraya bir 1000x'i yeğlerdim tabii ki de ama nerede? Öyle her zaman da açmıyor. Ne bileyim iki kere ödedi. Bir daha yakalarız diye insan umut ediyor. Hayal kuruyor. Yani insan ister istemez. Ruh hali bu şekilde. 47.500. Devam.
Oha! Nice! <laughs> Koydu çocuğa! Aa, bu kadar amına koyayım işte ya. <laughs> Seviyorum seni. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Devam. Devam. Hız kesmek yok. Hız kesmek yok. Devam. Hadi oğlum. Hadi yavrum. Çok iyisin. Devam. Yarım milyonu geçtik. 20 bin lira devamı gelsin lütfen. 48 bin lira. Üzüm de geliyor. Yapma oğlum ya. 609 bin lira. 609 bin lira. Çok güzel. Babacım çok güzel. O 1000x'ler yani gerçekten efsane bir yere düştü. Harika. Tamamen bir vur kaç kasası oluştu. Şu anda kaçabiliriz. Yani kasa nereden nereye? Nereden nereye? Nereden? <laughs> Bunu subliminal mesajı verdim. 600 bin lira paramız var. Gayet artıdayız. Şöyle bir Hamdi Bey'e sormaya gerek yok diye düşünüyorum ve diyorum ki canlar, bence biz devam edelim. Devam edelim. Şöyle bir sigaramı yakayım. Sigaramı yakayım. Biz bunun üzerine gidelim. Çünkü biz bunun üzerine gidersek bir tık daha bir şey alırız diye düşünüyorum. En azından oyun açıkken hemen böyle erkenden kaçmak da saçma. Ama sizler eğer küçük kasanızı buralara kadar getirdiyseniz tabii ki de kaçmanız en doğrusu olacaktır. Ama dediğim gibi ben bunu YouTube'a yükleyeceğim. YouTube'a yüklüyorsam da hakkını verelim. Yani daha iyi bir kazanç ile paylaşalım istiyorum. O yüzden devam diyorum.
Devam. Hadi şöyle YouTube'a böyle ses getirecek bir kazanç. Cepleri dolduracak bir takla. Mutlu edecek bir karpuz. Ananı sikeyim. Böyle şaşırtacak bir 4 şeker. Bunları bekliyorum. Hadi bakalım devam etsin. Belki iyi bir çocuk olursak şirinleri dahi görebiliriz canlar. Yoksa Gargamel'in sikini göreceğiz. Ben size öyle söyleyeyim yani. Hadi yavrum. Aynen. Oha. Siktir. Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Nice. Biraz daha. Çok iyi lan. Ay! <laughs> 953 bin lira. 1 milyona 50 bin lira kaldı. Siksen daha da zorlamam. Yemin ediyorum siksen zorlamam. 50 bin lira daha kazanak derken bu 9 bin liramızdan da olmayalım. Canlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bu akşam canlı yayında hepinizi bekliyorum. Görüşmek dileğiyle. Herkese bol şans, bol kazançlar.